Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi modelimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birinci bölümü videonun altında açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Aynı zamanda Hobilaryum kanalına girerek orada sağ üstte, sol üstte ikinci sırada videolara tıklarsanız sırasıyla bütün modelleri görürsünüz. Yeni gören arkadaşlar için ise şablonu şöyle göstereyim. Bu modeli yapmaya çalışıyorum. Sıra tekrarından oluşuyor. Tamamını belki örmeyebilirim. Şablonu almak isterseniz yine videonun altında açıklama bölümünde şablonun linkini de paylaşacağım. Oradan alabilirsiniz. Şimdi biz burada kalmıştık. Buradan örmeye devam ediyoruz. Şimdi birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Burada 4 tane trabzanım var. İlk trabzanın içine giriyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 3 zincir. Sondaki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. 3 tane boşluk yapacağız buraya. Tekrar 3 tane zincir çektim. Bir sonraki trabzan üzerine geliyorum. Pardon. Bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle 3 tane boşluk oluşturuyoruz buranın tepesine. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şurada bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan yapmıştık. İlk trabzanın üzerine batıyoruz. Buraya 2 defa batarak 2 tane trabzan yapıyoruz. Buradaki tekli trabzanın üstüne 2 tane trabzan yapıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki trabzanın üzerine geçiyorum. Buraya da 1 ve 2. 2 tane trabzan yapıyoruz. Şuradaki işlemlerin aynısını yapacağız arkadaşlar şimdi. Şu dolgular onlar için. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buraya geçiyoruz. Buraya 3 tane boşluk yapacağız. İlk trabzanın, sıradaki ilk trabzanın tepesine bir tane. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki trabzanın, ilk trabzanın tepesine yine bir tane trabzan. Tekrar 3 zincir. Sondaki trabzanın üzerine batıyorum burada. Bir trabzan da buraya. Tekrar 3 zincir. Bir tane de buraya yapıyoruz.
1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum şimdi. Burada da aynı şekilde ilk trabzanın üzerine 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Arada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın üzerine batıyoruz. 1. Buraya da 2 tane yapıyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. Şimdi buradaki gruba geldik. Yine aynı şekilde bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan, 3 zincir ve tekrar bir trabzan, 1, 2, 3 zincir, tekrar bir trabzan daha. Evet, bu sıramız da bu şekilde olacak. Şuradaki ayrı bir grup olarak düşünelim. Mesela buranın üzerinde 3 tane boşluk yapıyoruz. Aralarda 3 tane zincir çekiyoruz. Şimdi buraya geçerken 4 zincir, 2 trabzan, tekrar 4 zincir ve 2 trabzan ve tekrar 4 zincirle buradaki grubun üstüne geçiyoruz. Burada da 3 tane boşluğumuz var. Aralarda 3'er tane zincirimiz var. Bu şekilde bir sıra daha dolanıyorum ve dönüyorum. Evet, bir sıranın daha sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi 4 tane zincir çektim. Burada 6 zincirli yukarıya çıkmıştık. 3. zincire batıyoruz. Birleştiriyoruz. Evet, bir üste geçerken yine 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Tığımızı bir kez doladık. Yine sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tam ortadaki boşluğu yaparken 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana diyecektim az önce, boşluğa dedim pardon. Bir sonraki trabzana batıyorum. Başta 3, ortadakinde 2 zincir, sonra tekrar 3 tane zincir çektik. Şimdi ne yapıyoruz? 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı bir kez doladım. Burada yaptığımız 2 trabzanın üzerine 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 tane buraya, 2 tane diğer yuvaya batarak.
Evet, 1, aynı yere batıyorum. 2. Sonra bir sonrakine geçiyorum. 1, 2. 2 trabzan üzerine 4 tane trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Yine bir sonraki trabzan üzerine geldim. 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2, bir sonrakine 3, aynı yere tekrar batıyoruz. 4. İkişer, ikişer tane yaptığımız her trabzanın üzerine bu şekilde 4 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. Baştaki trabzanın, yani sıradaki trabzanın üzerine bir trabzan, 3 tane zincir, bir sonrakine batıyorum. Bir boşluk oluşturdum. Şimdi ortadaki bu boşluğu oluştururken de 2 zincir çekiyoruz burada. Tekrar bir tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir, tekrar bir trabzan. Yani alttaki sıra gibi 3 tane boşluk yapıyoruz burada. Sadece ortasında 2 zincir çekiyoruz. Evet, buralarda da şimdi bu gruba geçtiğimizde de kenarlarda 4 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4 ve bu 2 tane trabzanın üzerine 4 tane trabzan yapıyoruz. Baştakine 2 tane, hemen yanındakine tekrar 2 tane yaparak 4 trabzan. Bu arada da bu dolguların arasında da 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, hay Allah, <laughs> ikinciyi yapamıyorum arkadaşlar şu anda. Evet, 2, bir sonrakine batıyorum. 3 ve tekrar aynı yere batıyorum. 4. Bu sıramız da böyle devam edecek. 4 trabzan, aralarda 5 zincir, tekrar 4 trabzan. Burada 4 zincir, burada 3 zincir, ortadaki boşlukta 2 zincir, diğerinde tekrar 3 zincir ve diğerine buraya geçerken yine 4 zincir. Şu ikisinin arasında da 5 tane zincirimiz var. Şimdi bir sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Başlangıç noktasına gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen bir üst sıraya geçelim.
4 tane zincir çekiyorum. Yine birleştirme şeklimiz aynı. Burada 3. zincire batıyoruz, birleştiriyoruz. Tığdaki ilmekten geçirerek birleştirdim. Şöyle sırayı tamamladık. Şimdi yine kaç tane çekiyorum burada? 3, 4, 5 tane. Değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekelim. 6 zincir. Sıradaki trabzana batıyorum. Pardon, pardon. Bir saniye şuraya bakalım. Evet, sıradaki trabzana batmıyoruz. Pardon. Şimdi şöyle bir grup olarak düşünüyorduk. 3 tane boşluğumuz var. 6 zincir çektim. Ortadaki boşluğa batıyorum. Boşluğun içine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana, bir sonraki derken yani şuraya değil, sondaki trabzana, üçüncü boşluğun trabzanına batıyoruz. Buraya da bir tane trabzan. 3 boşluğun üstünde 2 tane kutu oluşturuyoruz. Şimdi 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı bir kez doladım. Aynen şurada yaptığımız gibi arkadaşlar. Bakın 2 tane 2 tane artarak gidecek. Tığı bir kez doluyorum. Baştaki ve sondakine 2 trabzan yapıyoruz. Şöyle birinciyi yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Şimdi sırayla devam ediyorum. Her bir yuvaya batarak 3, 4, son yuvaya batıyorum 5. Şimdi 5. yaptığım yere tekrar bir kez daha batıyorum. 6. 6 tane trabzan yapıyoruz. Ve arada 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Diğer 4 trabzan üzerine de yine aynı şekilde ilk yuvaya giriyoruz. 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2, şimdi sırayla devam ediyorum. 3, 4, 5, aynı yere bir kez daha batıyoruz. 6, 1, 2, 3, 4 tane zincir. Geliyoruz şimdi diğer tarafa.
Sıradaki baştaki trabzan üzerine batıyoruz. Bir trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Ortadaki boşluğa batıyoruz. Bir trabzan. Tekrar 1, 2, 3 zincir, bir doladım ve sondaki trabzana batıyoruz. Yine 2 tane boşluk oluşturmuş oluyoruz. Burası yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Buraya 6 tane trabzan yapıyoruz. Arada yine 5 zincir. Buraya da 6 trabzan. Sonra tekrar 4 zincirle geliyoruz buraya. Aynen şurada yaptığımız gibi 2 tane boşluk oluşturuyoruz. 2 boşluk dediğim yer, yani şunu bir grup olarak düşünün. Bunu ayrı bir grup olarak düşünün. Burada 2 tane boşluğumuz olacak. Şimdi bu şekilde bir sıra daha dolanıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladım. Yine şöyle göstereyim sizlere de. Burada 2 tane boşluk yaptık. Şu geçişler 4'er zincir. Arada 5 zincir. Komple bu şekilde dolandım. Başlangıç noktasına geldik. 4 tane zincir çektim. Tekrar şimdi birleştiriyorum ve bir üst sıraya geçiyoruz. Üçüncü zincire batıyorum, tekrar birleştirdim. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz bu sefer. Yine dedim ama 6 zincir değil. 4 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı bir kez dolayıp sıradaki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir sonrakinin üzerine batıyoruz. Tekrar bir tane trabzan yapıyoruz. Yine iki boşluk var ama böyle sivriltmeye çalışıyoruz burada. Bunun üzerine bir tane yaparak tamamen sivrilteceğiz. Yani şuradan da göstereyim size. Şurayı yapıyorum şu anda. Bir sonraki sırada bir tane yapacağız üzerine. Evet. Tekrar bu tarafa geçerken 4 zincir. 2, 3, 4 tane zincir. Yine baştaki ve sondaki trabzanlara 2 defa batıyoruz. 2 tane artırmış oluyoruz. 1. Aynı yere tekrar batıyoruz. 2. Şimdi sırayla devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 7. yaptığım yere tekrar batıyorum. 8. Altta 6 trabzanımız vardı. Üzerine de 8 tane trabzan yapıyoruz. Ve diğerine geçiyoruz yine aynı şekilde. Aralarda 1, 2, 3, 4, pardon 4 ve 5. 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar en baştakine batıyorum trabzanın 1. Aynı yere tekrar batıyoruz. 2. Şimdi sırayla batarak devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. 7. yaptığım yere tekrar batıyorum. 8. Ve tekrar burada 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Bir kez doladım. Sıradaki ilk trabzanın üzerine bir tane trabzan. Şimdi bir tane zincir. Bir sonraki trabzanın üzerine bir trabzan, bir zincir. Bir sonraki trabzanın üzerine tekrar bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Diğer dolguların tepesine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi uzatmayacağım. Buradan aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. 2 tane yaptım. Baştaki ve sondakine 2 tane yapıyoruz. Arada 5 zincir. Tekrar burada da baştaki ve sondakine 2 tane yaparak artırmış oluyoruz. Bu arada da şurada da arada bir tane zincirimiz var. Alttaki trabzanın üzerine battık. Yine bir zincir çektik. Bir sonraki trabzanın üzerine battık. Şuradaki zincir sayılarımız 4. Buradaki zincir sayımız yine 5 olarak ilerliyor. Evet, şimdi bu sırayı da tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, bir sırayı daha tamamladım. Tekrar bir yakından bakalım şöyle. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 4 tane zincir çektim. Tekrar birleştirmeyi yapıyorum. Burada yine 4 zincir çekmiştik bu sefer başlarken. 3. zincire, yani şu ikisinin arasında bir zincir kalacak şekilde batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi ipimi bu ortadaki trabzanın üzerine taşıyorum. Bir ilmek ileriye taşıyorum. Tam trabzanın üzerine geldim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu 3 zincir bu ortadaki tek trabzanım olacak. Sonra 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekiyorum. Şu aradaki zincirim olacak bu da. 7 tane toplam zincir çekmiş olduk. Şimdi trabzanın üzerine geliyoruz. Buradaki dolgunun yine aynı şekilde 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2, bir sonrakine batıyorum. Sırayla devam ediyorum şimdi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.'yu son trabzanın üzerine battık ve tekrar aynı yere batıyoruz. 10. Bu sırada da 10 tane trabzan yapıyoruz. Yine şu altta yaptığımız gibi bakın. Aynı sıra tekrarından oluşuyor. 10 tane trabzan yaptık ve 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 tane zincir çektim. Tığım bir kez doladım. İlk trabzanın üzerine 1. Aynı yere tekrar 2. Şimdi devam ediyorum. 10 tane trabzan yapacağım buraya. 3, 4, 5, 6. Evet, 6 dedim. 7, 8, 9 ve aynı yere batıyoruz. 10. Şimdi 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Burada 3 çekilmiş. Evet, ben 4 çekiyorum ve tığ bir kez dolayıp geliyoruz şimdi. Tam ortadaki şu 3 trabzanın ortasındaki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Pardon, tekrar edeyim. Şurada ipim katına girdi. Evet. Şöyle bir tane trabzan, tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekip diğer dolgunun tepesine geliyoruz. Burayı da yine 10 tane trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde baştaki ve sondaki trabzanlara iki kez battığımızda otomatikman kendiliğinden artmış oluyor zaten. 2, 4, 5, 6. Evet. Şimdi uzatmamak adına burada bırakıyorum. Bu şekilde dolanacağız arkadaşlar. 10 trabzan. Yine burada 5 zincir var. Aynı devam ediyor. Şurada da yine 4 zincir. Tam ortadakine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 4 zincir çekip bu şekilde sırayı Tamamlıyoruz. Serip serip bakıyorum hani gerdirir mi, marullanır mı diye. Gayet bu şekilde düzgün ilerliyor. Ama olur ya hani gerginlik hissederseniz ya da marullanma hissederseniz benim söylediğim zincirlerin bir tane azını ya da bir tane fazlasını çekerek ilerleyebilirsiniz. Ama tabii bir azını çekiyorsunuz. Mesela şurada 4 çekiyorum. Hep 4 gittim ben. Yani 3 çekerseniz eğer her yerde 3 çekeceksiniz tabii ki. Bir yerde 3, bir yerde 4 düzgün durmaz. Şunların sivri çıkması önemli. Şurada mesela şöyle bir şey yaptım. Şu sırada bakın. Şu dolgunun üstü değil, onun üstünde. Burada 3 çektik. Burada 2 çektik. Burada tekrar 3 çektik. Yani 3, 1, 3 de çekebiliriz. Şu sivrileşmeyi sağlamanız lazım. Modelde burada şablonda 1 çekilmiş ama ben riske atmadım. Burada 2 çektim. Gerdirmesin diye. Bu şekilde örerken ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz tabii ki. Ben şimdi bu sırayı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir sırayı daha tamamladım. Birleştirme noktasına kadar geldim. 4 tane zincir çektim. Şurada bakın 3 tane zincir sayıyoruz. Yine 1, 2, 3. Üçüncünün tepesine batıyoruz ve birleştiriyoruz. Evet. Şimdi bu videoya burada ara vereceğim. Bir sonraki bölümde anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama anlatmaya devam etmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Şimdi buradan sonrası aslında aynı ilerliyor. Bunu isterseniz bu büyüklükte yapmak isterseniz böylece bırakabilirsiniz. Bitişi bu şekilde olacak zaten çünkü. Ama tabii şunlar her sırada artarak devam ediyor şuradaki grup. Şimdi bakın şuraya kadar ördük. Bunun üzerine 3 tane boşluk yaptık. 3'er zincir çektik. Bu arada 8 zincir çektik. Tekrar 3'er zincir çektik. Şu aralarda 4'er zincirimiz var. Bunun şu sıranın aynısını yukarıya uygulamaya başlayacağız. Buradan birleştirdikten sonra bakın buradan 3 tane boşluk yapacağız. <clears throat> Buradan 8 tane zincir çekeceğiz. Aynı şunun üzerinde yaptığımız gibi, bakın şu sırada yaptığımız gibi bu sırayı yapıyoruz. 8 tane zincir çektik. Burada 3 tane boşluk yapıyoruz. Tekrar 8 zincir çekiyoruz. Komple şu sıranın aynısını yapıyoruz. Sonra bir üste geçiyoruz. Bu sıranın aynısını yapıyoruz. Burada da bakın şurada bunların başlangıcını oluşturmaya başladık. Şu sırayı yaparken 8 zincir çektiğimiz yere bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan yaptık bu sırada. Burada da aynı şekilde buranın tepesine yapıyoruz 8 zinciri. Buradan devam edecek.
Sonra yine şu sıraya geçiyoruz. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Böyle ilerleyerek bunu istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Yani alt sırayı takip ederek yaparsanız çok rahat ilerlersiniz. Yani mantık şu, bakın her sırada şu grubu oluşturuyoruz. Ne diyelim, şuna ampul gibi görünüyor benim gözüme buradan. Ampul diyelim mesela. Birinci ampul, ikinci ampul. Burada da bakın bir ampul, ikinci ampul, üçüncü ampul. Her sırada ampul sayısı artarak devam ediyor tabi. Bunun üzerine de şurayı yapıyoruz, bitiriyoruz. Bunu bitirirken bakın şuradan yine şu aradan bunun desenini kurmaya başlıyoruz. Yanlış anlatmıyorum değil mi? Tekrar edeyim bakayım ben bir. Evet, kontrol ettim şimdi tekrar. Evet, aynı şekilde bunun üzerinden tekrar bir daha yuvalar oluşturuyoruz. Aynı şurada oluşturduğumuz gibi. Bir ampul de bu olacak sonra, bir ampul bu olacak sonra. Bu şekilde ilerliyor. Umarım anlatabildim ama 3. bölümü de çekeceğim ben. 3. bölümde bir tane daha çıkacağız, yükselteceğiz. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.